Saçlarını kaybolan kanser savaşları için saçlarını.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Necla Usluoğlu ben. Üç çocuk annesiyim. Zonguldak Gökçebey'de ikamet ediyorum.
Bu proje nasıl aklınıza geldi?
Kızım haberlerde lösemili çocukları gördüğünde bana löseminin ne olduğunu sordu öncelikle. Ona açıklama yaptım. Sonra onlarla ilgili bilgi topladıkça onda böyle onlara karşı bir sıcaklık, bir yardım etme isteği doğdu. Sonra ben araştırmalar yaptım. Kanser Savaşçıları Derneği'nin Saçım Saçın Olsun projesine denk geldim. Sonra kızıma bunu açıklama yaptığımda kızım e, mutlulukla kabul etti. Ve biz birkaç aydır e, bu saçları istedikleri santimde uzatarak e, bugüne kadar onlara destek olmak amacıyla bugüne kadar geldik. Ve bugün de kestirdik. E, şimdi e, çevremizde de böyle bir e, durumun yaşanmadığını gördük. Hem ön ayak olmak adına hem de e, bir farkındalık yaratmak adına bunu yaptığımız için çok mutluyuz.
Teşekkürler. Kendini tanıtır mısın bize?
Ben Azra Usluoğlu, sekiz yaşındayım.
Peki Azra'cığım, böyle bir proje nasıl aklına geldi?
Haberlerde görmüştüm. Ee, proje, proje, saç kestirme projesi gördüm. Anneme ben bunu paylaştım. Annem de araştırıp bunu bulup ben de bu saçı onlara şey olarak, peruk olarak armağan etmek istiyorum. Toka takabilsin, taç takabilsin diye onlara bu saçı verdim.
Peki nasıl hissediyorsun Azra'cığım?
Bu saçı onlara götüreceğim için çok mutluyum.
Tamam, en